Elif, ne yapıyorsun sen? He?
Tam şişi.
Şişeyi yırtıyorsun. Niye?
Yaptım. Cam için yaptım.
Sen onu niye yırtıyorsun ama?
Yırtmak istiyorum ki.
Yırtmak istiyorsun ki. Niye yırtmak istiyorsun ki? Bak, tırnakların acımıyor mu senin?
Hayır, acımıyor.
Acıyordur kızım.
Hayır, acımıyor ki.
Acımıyor ki mi?
Tamam mı? Evet.
Ya acıyorsa?
Hayır, acımıyor ki.
Niye, neden onu yolmak istiyorsun? İçine atıyor bir de hiç yakışmasın.
O koltuğu tutak üstüne ama yırtacaktım.
Ne yapacağım?
O koltuğu.
O koltuğa oturayım, neden?
Otur, ben yırtacağım onu ama.
Ne yapacaksın?
Yırtacaktım o koltuğu otur sen.
Yırtacaktın mı?
Ama yırtacaktım. Sen o koltuğu oturacaktın. Sen söyleme.
Sen neden onu yırtıyorsun? Onu söyle bakayım bana.
Bak, şaka olsun. Yırtıyor.
He?
Şaka olsun yırtıyor.
Şaka mı olsun?
Şaka olsun.
Şaka mı olacak?
Hı.
Kız, sana diyorum, niye yırtıyorsun onu?
Yırtmak istiyorum ki.
Yırtmak istiyorsun ki. Niye yırtmak istiyorsun ki?
Hı.
Şş.
Hı.
Bana bak bana.
Al.
<laughs>